Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale oynayacağız. Fuat ve Yunus'la Pro Desteler serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fuat'ın ve Yunus'un bana önerdiği destelerle küresel kupa yolunda savaşlar gerçekleştireceğim. Kanala abone olup videoda beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdi ekip arkadaşlarımın yanına bağlanayım. Evet kardeşlerim, buradayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ben yine öbür eleman nerede? Öbür çocuk nerede?
Kalkıp gitmiş abi, ses vermiyor.
Tamam sen söyle kanki. Boş ver o zaman onu. Sen söyle. O burada arkadaşlar da şu an ses vermiyor. Trollüyor bizi.
Evet abi, anladım.
Hı.
Abi yerel oynayalım ya. Yerelden 18.
Okay man.
olsun.
Gene neyin roleplay'ini yapıyorsun kanka? Gökdeniz geldi bu arada. Oha lan.
Oo.
Köprü altındayım abi, tam çekmiyor. Alo. Sesin gidip geliyor.
Roleplay görüyor musun? Ya bu Fuat var ya, tam bir sinemacı ya.
Erkan abi.
Efendim canım benim.
Abi tam tünel çıkışına geçiyorum. Bir dakika, ben seni sonra arayacağım abi. Bağlantı zayıf. Arayacağım abi, arayacağım. Arayacağım.
Tam ara bekle kanka, bekliyorum. Evet, Gökdeniz'in destesi de harbi Barzo desteyim. Gökdeniz kardeşim, bu nasıl bir deste ya?
Abi ayıp, adama Barzo deme ama ya.
Gökdeniz, Karadeniz, karnelerimizi isteriz.
Barzo destesi dedim. Adama Barzo demedim.
<laughs> Karnem nerede?
<laughs> Ya Allah Allah.
Abi eskiden teşekkür getirdim.
Aga be. Hocam İlkel'den de direktmen saldırıya çıkamam çünkü çok ağır destem var. 2x'e girdiğimde bu destenin şahlanacağını düşünüyorum.
İlker kim abi?
He?
İlker kim? İlker kim?
Ne İlkel lan? İlkel. Fuat gene komiklikler, şakalar, espriler.
İlkel kim abi?
Deste mi İlkel abi, anlamadım.
Evet, ilk el destesi. İlk elden saldırılmaz. Yani ecücük beklemem lazım.
Sen yani Gökdeniz'in destesine İlkel diyorsun.
Ben
Çok çağ dışı yani.
Tabi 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 tabi. Mağara mağara.
İnanılmaz.
<laughs>
Mağara arası mı abi? Brawl Stars'ın bir saklansın ya. Ne geldik hocam ya.
Mağara arası mı? Hocam be. Şimdi buradan sonra atağa kalkabilirim.
Harbi ya.
O oradaki atıcıyı da savunacaktır. Daha sonrasında ben atağa kalkabilirim.
Bu atıcı abi
Çünkü çok iksir harcadı. İksir avantajım var. Biliyorum.
Strongman'lere benziyor. Böyle kolları falan taşıyor. Hayvan gibi bir şey.
Baksana benim golemin de kafasında tacı var. Görüyorsun. Elime de 3 tane büyü kaldı bu arada.
Haydi.
100K ona mı verdin abi şimdi?
Aga be.
Sadece o taca mı verdin 100K?
Yok, o yıldız puanıyla alınıyor.
Ya.
Hocam be.
Mezarlık.
Eskiden mezarla klon basardım ya.
Hocam be.
Abi bayıldı adam.
Lan dur lan ejder ya. Ejder ya dur lan.
Abi bayıldı adam.
Çok güzel hasar vurduk.
Aa zehir.
Çok güzel hasar. Müebbet dedik be reis be. Onda da bu arada mezarlık var arkadaşlar. O da mezarlıkçı deste.
O Erkan abi bak Yunus ne kadar heyecanlı. Bak yutkunamıyor artık burayı. <laughs>
Aga be. 1000 kaldı lan tam canı.
Bir rivayete göre Erkan abi Clash Royale çekmeden önce saçları varmış. Clash Royale'den sonra saçları dökülmüş.
Allah Allah.
Ha, öyle bir rivayet var abi.
Allah Allah.
Oyun senin saçlarını dökmüş yani, öyle mi?
Lan ilginç bir bilgi geldi gene Fuat'tan. Kardeşim be.
Clash Royale saçlarına mal olmuş Erkan abi.
Şunu atacağım.
Aga be.
Ejderha ölsün. Arkadaşlar. Oo, oradan şey de alır. O.
Adam hiç atak yapmıyor abi. Nasıl olacak bu iş?
Kanka mezarlık iyi bir an bekliyor aslında da yakalayamadı tabii ki. Öyle de bir şey var.
Al işte.
Ya bu
Aldın aldın ya.
Rahat bırakmıyor ki adam gelsin ya.
Ayıptır be abi, sen de var ya. Bir şans tanımıyor işte.
Bir nefes alsın abi adam ya.
hocam be, gelin bakın çocuklar şöyle bir.
Hayır, şu an nefes bile
Bayıldı kule.
Tamam vuruyor vuruyor kardeşim, vuruyor vuruyor.
aldırmıyor.
Şu arkadaş şunu da alayım. Mezarlığı atamasın diye alıyorum bunu da.
Tak.
Helal be abi.
Mezarlığına mezarlık atarım vallahi billahi. Hiç affetmem. Bu adam mezarlıkçı bu arada arkadaşlar. Hiç atağa kalkamadı ama Gökdeniz kardeşim <laughs> hem desten iş yaptı. Nice. Aktivite günlüğü aynen mezarlık.
Abi biliyorsun sen bu işi ya.
Evet Fuat'cığım, tünelden çıktıysan kardeşim ya da mağarandan liderlik tablosunu açtım.
Evet. Mağarandan mı? Abi ayıptır ya.
<laughs>
Hakaretle yemeğe gelmedim ben lütfen ya. Abi bir dakika bir dakika.
Pardon pardon, tünelden.
Bir şeyler diyor bir dakika.
<laughs> Ya gene roleplay kesiyor ya.
Ha sandalyeymiş. Ben de abi arkadan ses geliyor zannettim abi. Bir şeyler birisi bağırıyor zannettim.
Yok yok, o dinozorların falan geçti onlar.
Meğersem yok.
Onlar değil.
Meğersem abi koltuğunmuş. Koltuktan geliyormuş o ses.
<laughs>
<laughs> Bir şeyler diyor arkadan ama Allah
Hayda. Koltuğa diz.
Benim koltuğuma şu anda şey yapıyor.
Allah diyor.
Gıcırdı ya arkadaşlar arada bir böyle.
Gıcır gıcır abi işte yeni galiba.
Dinliyoruz.
Ne abi? Küreselden mi söyleyeyim?
Bilmiyorum, ister yerel ister küresel. Sen ne dersen o olacak.
Küresel birin destesiyle oyna abi. Hadi bakayım.
Hocam güzel bir deste.
Ay.
Desteğe çok fazla bakmadım. Hani kör deste misali gibi bir şey olsun. Sadece KD olduğunu fark ettim. Kendimce böyle bir challenge yaptım. Hani deste ortadaydı tabii ki ama hani kendimce bir challenge yaptım. Çok fazla bakmadım desteğe.
Tartmadım ne yapabilirim diye değil mi?
Evet. Haru geldi arkadaşlar. Bu Harun'un yan çarı.
Aa Harun'un kardeşi abi bu.
<laughs> Ya Harun'un yan çarı
Hayda.
Yok yok Harun'un bir tane küçük kardeşi var ya o işte abi Haru.
bu kanka bu. Bu değil Emre. Değil değil. Oğlum destesi
Tam
Ha değil mi?
de çok değişikmiş.
Harun olacakmış. Olamamış abi.
Destesi de çok değişik bu arada.
Allah. İşte Erka diye bir adam geliyor. Erka. Erka medeniyeti. Anka medeniyeti.
Hocam şunu şuradan alabiliriz. Güzel.
Ay aklına hiç gerek yok ya.
Hocam be. Onu da attıysak bunu da iş çıkartabiliriz.
Ay.
Bir tane vur. Vurdu.
Oo güzel bıştık. Oo güzel bıştık. Şunu da atarız. Babuş. Tamam prensesi alalım. Atmama gerek var mı? Yoktu aslında.
Keşke atmasaydın abi.
Evet atmama gerek, hata yaptım pardon. Bu bir hatalı bir hamle.
Puanı kırdım abi.
Puan bir şey yok ki oğlum burada.
Olsun ben yine puan veririm. Oha abi Kraliyet Devi var.
Bu çocuğun da destesi.
Mega Şövalye var. Bu nasıl bir şey?
He bu çocuğun da destesi Barzo işte zaten onu söyleyecektim ben de ya.
Prens de var. Her şey var. Bir de büyü.
Bu nasıl dünya birincisi ya? Torpil mi acaba bu?
Anlamadım ki. Adamları mı trollüyor, ne yapıyor?
Ya da acıyorlar da bıraktılar o yüzden dünya birincisi anlamadım.
Hayır.
Aga be abi çok yanlıştı ya. Ne yaptın abi ya?
Ay, sağlı solu daldım da olmadı. Ben 2x'e girdikten sonra benim deste çok ağır bir deste. 2x'e girince iş çıkartacak. Bu adamda da bait var zaten belli. Felaket kulesini çıkartmış, yerine şey almış. Tesla'yı almış sadece.
Hafifletmek için mi yükünü?
Tabi. Ama şöyle güzel bir yön var. En önden şeyi salmıyor.
Hayda.
İyi, bunu savunabiliyoruz.
Prensesi değil mi? Aslında köprü spam yapsa sana prenses de var vurur.
Evet, olabilir. Hocam şöyle attım reis. Tesla'yı da atamasın diye de gittim şey yaptım.
Ay. Adam da hook atar.
Oo.
Tesla bayıldı.
Atsın. KD vuracaktır oraya. Bir tane vurur.
Bir tane vurur evet. Anlaşılmaz ya.
Hocam be güzel.
Ay. Bum.
Yine bir hata kalkabiliriz. Ortadan da yine ben bunu salacağım. Yine şu şekilde salabiliriz. Attı onu da reis. Bir tane vurur musun babuş? Adam.
Seninkiler bayağı hasar verecek ya.
Evet. Güzel.
Lididin.
Büyüsü yok işte kanka. Büyüsü yok. Şunu bir... Ay yanlış attım birazcık ama.
Olsun abi.
Olsun abi, 600 aldı zaten.
Hocam onu da attı. Ben Mega Şövalye hiç oynamadım fark ettiyseniz.
Neden öyle yaptın abi?
Fark etmiyor abi. Niye harbiden niye?
Yani oynamaya gerek yok çünkü kanka. Prensi. Çünkü adamın elindeki bait deste. Şimdi bait attı o şu an bunu. Güzel oldu. Çok iyi oldu.
Çok da çok da iyi oldu.
Güzel de oldu. Tamam mı?
İyi yaradı. Öbür türlü
He.
Abi aldın ya.
vurabilirdi.
Yapma be abi. Adama acı be. Haru ya abi.
Aga be. Hocam bait öyle değil. Böyle atılır. Sana göstereyim kardeşim.
Ben de sen de yapayım ya.
Bak gördün mü nasıl attım?
Aa,
Ay.
Boom.
Vay.
Babuş. Kanka oynamadım kartları. Yani adamın elindeki deste çok hızlı olduğu için bazı kartları hiç sahaya sürmedim. Eğer onları oynasaydım çok daha fazlasıyla zarara girerdim. Belki bu adamın taktiği 2x'e girdikten sonra en geriden Kraliyet Devi'ni bırakıp onun arkasına veyahut da önüne veyahut da zıt taraftan da Mega Şövalye ile gidiyor. Kombosunu bilmediğim için ben kestirme kısa kartlarla işini bitirdim. Bunlar daha hızlı döndüğü için adamı daha iyi ekart edebildim. Yunus kardeş yapıştır bakayım.
Abi yeni bir soluk katıyorum olaya.
Evet.
Klanlara tıkla abi.
Okay man.
Abi üçüncüye gir. Üçüncüden dördüncü.
Vay. İlginç. Troll desteğe denk geldik birader. 6 tane efsanevi, 2 tane normal kart. Hocam 6 tane efsanevi.
Ya alev topu var en azından. Büyü var.
Bir tane büyüsü var. Az önceki elemanın hiç büyüsü yoktu.
Aga be. 6 tane efsanevi.
Vallahi be bu
Role özelde 13 seviye gelmesi.
şu arenayı görüyorum da abi tüylerim diken diken oluyor.
Niye ya?
Eskiden buralar hep dutluktu abi.
<laughs> Allah Allah. Bak sen ya.
Ne doldurmuşlar be abi. Ne doldurmuşlar arena.
Hocam 2'dir bait gelmesi peki.
Hayda abi yine bak fena yenileceksin. Yani yanlışım varsa düzelt.
Ha, geç at. İyi iyi. Yedirir miyiz? Bir deneme yaptım. Yok tamam.
Abi çok zor be.
Köprü spam destesi kanka bendeki. Ben 2x'e girdikten sonra çok fazlasıyla şey yaparım. Şahlanırım diye tahmin ediyorum kanki.
Allah Allah.
Abi büyülü okçu bir de iyi iş yapar ya.
Şunu yaparım. Tabi tabi. Şunu atacağım yine. Şuradan prensesi atacak. Ben de bunu atacağım. Onunla birlikte kuleye vuracağım. Planım bu. Tabii ki yerse.
Prenses atmaz ki abi burada.
Atıyorlar. Bu prens bunlar böyle ya. Biliyorum atıyorlar.
Abi kraliyet hayaleti geliyor nasıl?
Ya!
Hayda. Gerçi o önemli ya. Abi
Aga be önemli ya. Çok yanlış bir şey oldu ya. Çok hasar yedik ki.
Omuz geçirdi bayağı be. Aynen.
Aslında bunu savunmaya kullanmam lazım ona.
Büyülü okçu çok karizma kart ya.
Evet.
Ama hiç kullanımını görmüyorum. Niye öyle abi?
Bilmiyorum. Hocam köprü spamcıyız biz.
Kötü kart mı?
Söylediğim gibi. Güzel.
Karizma bir kart ya. Ay.
Yakaladı.
Ay.
Hocam be.
Oo, 1K. Fena.
Kaybol. Adam ben.
Büyülü okçu mu be?
Şuraya at kardeşim.
Hayda.
Baba biliyor bu oyunu ya.
Aha çok güzel, çok güzel.
Evet, çok güzel counterlayacağım şimdi koçunu.
Lan vurdun mu
Vurdun mu?
Vurdu
gerçekten
Vay
be.
be?
Tomruk geldi be.
anasını. Abi normalde koç binicisiyle domuz hiç vuramıyordu öyle diyordun geçenki videolarda.
Ay ya vallahi billahi anlamadım ki ben de ya.
Tomruk şey yaptı onu galiba.
Ya gene vuruyor ki. Aga be, aga be. Şöyle yine atacağım.
Tamam sen devam et ya.
Alev topunun üzerine de gidebiliriz. Bu neymiş lan?
Ay bu neymiş lan?
Hayda bir anda ne çıktı adamdan?
Dandik kutudan Messi çıktı inanılmaz.
<laughs> Durun hocam. Şey de olabilir.
Ya.
Ne derler?
Abi o domuz gelmesin de.
Ay prensesi korumak için ne attı da olmadı. O domuz gelirse GG'sin bu arada.
Hocam domuz gelirse şu anda
Alev topu yok. Yok.
Ay abi çok erken attım.
Hocam şu anda gidiyoruz. Şu anda gidiyoruz. Şu anda gidiyoruz. Köprü spam mısın?
Hangi abi? Hadi abi.
Köprü spam mısın?
Hadi abi.
Aldın
Hadi
Köprü spam
abi.
abi.
mısın?
Aldın abi.
Hadi abi.
Köprü spam mısın?
Hadi abi. Hadi abi.
Boom hocam be. Boing boing.
Abi o kedi ne? Kedi ne abi böyle?
Hangisi lan?
Oo. Şu yukarıda en sağın bir solunda. O neymiş öyle? Pekka mı o ne?
Ejderha kanka mı be? Ejderhaya gittin kedi dedin ya lan. <laughs> Adam
Elektro
Abi ejderhaya benzer
gibi adam be.
ejderha.
hiçbir yanı yok ya. Ha, elektronik ejderha mı o?
He, elektronik ejderha.
Oha.
Aynen kanka.
Ha, ne oldu?
Elektronik.
Ha.
<laughs>
Teknolojik ejderha.
Hadi hocam yerel mi kürel mi klanlar mı klan savaşları mı ne istiyorsun kardeşim?
Olacağım Senin abi Brawl Stars'taki durumun gibi düşün işte benim de Clash Royale.
<laughs> Ya evet tamam hadi tamam.
Hadi bakayım. Ben mi söylüyorum abi?
Yok. <laughs> Yok yok sen söylüyorsun kanki.
Ha, Yunus'un mu yine sıra? Hayda. Ha ben laf soktum diye bana söyletmeyeceksin
Ben söyledim.
Yok yok.
zannettim. Tamam.
<laughs> Sensin sensin tamam.
Abi yerele gel.
Hadi. Yerel. Buyurun efendim.
Klanlara gel.
Ne alaka oğlum? Gene şeye geldi tamam.
Abi.
Yerel klanlara geldi. Okey.
Heh, kendi klanına gel. Birincinin destesini al.
Vay Hunter.
Evet.
Kardeşim bu da Barzo. <laughs> Dışında da var.
Aha elektro ejderha.
Aynen elektro ejderha var kanka şu anda burada.
Hayır abi. Elektronik ejderha abi.
Ha elektronik ejderha aynen.
Ve bu arada bu desteği ne kadar söyleyeceğim abi.
Elektronik kedi bu arada.
Bu desteği ne kadar sevdiğini söyler misin?
Abi sen desteği kopyaladın yapıştırmadın. Nasıl olacak o iş?
Abi abi.
Aa.
Ama bak nasıl vuruyor be. 1200 falan vuruyor ha.
Mini Pekka böyle böyle vuruyor kanka böyle. Şamar atar gibi <laughs> vuruyor reis be. Hunter'ın destesiyle startı verdik. Hemen gördünüz yanlış kopyalamadan girdiğimi.
Abi demin söylediğini insanlara da söylesene.
Hangisini kanka?
Eğer bu desteği yenilirsem Hunter'ı kulüpten atacağım.
Yo kardeşim olur mu öyle şey? Olur mu oğlum öyle şeyler?
Ben bilmem abi.
Ayıp değil mi oğlum?
<laughs>
<laughs>
O Barzo'ymuş abi bunun desteği ya. Neymiş lan?
Oha golem. Aldın ki abi kuleyi.
Adam bombacıyla çıkıyor.
Ondan sonra.
Aga be gitti harbiden kule. Onda da bombacı varmış. İnanılmaz.
Ama kasırga kasırga.
Aynen abi onu yap bombacı girsin. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Çok iyi abi. Helal olsun be.
Harbiden. Yaptık bir şey ama.
Aga be. <laughs> Tek attın yalı adama.
O ölsün be. Ay.
Ama abi dönüşü ne olacak harbiden?
Gerçi elektro var.
O ne olacak <laughs> abi onu düşündüm bir yaptın.
Ha, yaptık bir şeyler ama.
<laughs> Şuna bak.
Hayırlısı be gülüm.
İki tane mega minyonum var abi böyle bir. Bunları biriktirsen
Tamam vermedik kuleyi ya. Vermedik vermedik.
Çok iyi be.
Bu.
vereceksin galiba abi.
Yok hocam. Vermeyeceğiz dedik mi? Vermeyeceğiz.
O gitmez ki peşine gitti. Aa gitti.
Tabi lan. Bak onu da aldım orada.
Güzel.
Ama kardeşim artık yani bir zahmet.
Abi ne yapacaksın şimdi? Abi.
Sağlı sollu spam geliyor devam.
Öyle yani birader.
Dur, atmak zorundayım bunu. Tamam, iyiyiz. Bir iksir toplamamız lazım.
Güzel güzel.
Çok barzo, çok, o da çok barzo. Yani direkt ben oyun başlar başlamaz golem göndermek nedir kardeşim ya?
Ya bunlar vallahi bak bunlar sapık işler bunlar.
Çok iksir harcadım. Yani şu an çok iyi kurtardım bu arada arkadaşlar. Muazzam kurtardım yani. Ama şimdilik
Muazzam Game <unintelligible>
gel lan, ben de salıyorum.
Böyle bakıyor ya.
2x'e zaten girecek.
Hayda!
Benim elektro ejderim var.
İşte şimdi
Buna güveniyorum. Elit barbarlarım var. Buna da güveniyorum. İlk önce savunmaya, daha sonrasında saldırıya çıkmayı planlıyorum.
Titanların savaşı mı bu?
Gel. Hatta elektro bile çıkartabiliriz.
Evet Yarenler şu an iki golemde ortada.
Oo.
Ay yıldırım mı?
Ay abi birazcık sıkıntılı
Oo.
Hocam be.
Abi hele.
şeyler yap.
Abi neler oluyor abi?
Onun savunma birimlerini de parçaladık orada. Öldür o bombacıyı kardeşim.
Yok.
Öldürtmedi. Okey.
Oo, oo.
Gel kardeşim böyle sen.
Hayda köprüden mi be?
Aga be eski spamcılardan kim kaldı?
Gel kardeşim böyle sen. Gel bakalım kardeş.
Hı hı, yakaladım. Mühür yakaladım.
Bir durun bakalım çocuklar. Ey çocuk vursun o.
Haydi bakalım.
Ey ey. Bombacı da alın. Bombacı da alın.
Onlar vuracak. Onlar vuracak.
Şunu da alalım. Alamadın ki reis.
Oh ne yapayım?
Orayı alamadım be. Orayı kaçırdın ki gözden.
Al gidiyor be. Adam be.
Yo alamaz.
Elektro ejder ya.
Mühürü alınması.
Düdük Necmi.
<chuckles>
Güdük Necmi aslında o. Düdük değil de. Aa da düdük diye.
Güdük abi.
Güdük. G ile.
Evet abi güdük.
Hunter'cım teşekkürler kardeşim.
Güdümlü.
Güzel bir deste. Sağlam barzosun reisim. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ekip arkadaşlarıma geldikleri için teşekkür ediyorum. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Keza bu videoda güzel bir beğeni atarsanız sevinirim. Sevgili Clash Royale seven arkadaşlarımızdan. Bay bay.